Gürkan, sen e, bir avukatsın ve sürekli de adliyelerdesin. Adliyelerin halini de görüyoruz. Herkes icralık, öyle değil mi?
Tahliye davaları özellikle kiralardan kaynaklı çok yoğun, çok yoğun bir sayıda önümüze geliyor.
Hı.
Ben burada şöyle ifade edeyim. Biz hukuk fakültelerinde maalesef gerçek bu. En az çalışılan, en az dikkate değer ders, inceleme alanı vergi hukukudur.
Hı.
Halbuki bir devletin temelidir. Ve Türkiye'nin tarihine, işte İYİ Parti, Milliyetçi Parti, M H P, Milliyetçi hep konuşuyoruz ya, Türk'ün tarihine baktığınızda da bütün önemli iç isyanların, bütün başkaldırıların ve bütün parçalanmaların kökeninde bu bozuk vergilendirme sistemi vardır. Şu an Türkiye dünya üzerindeki en bozuk vergi sistemlerinden birisine sahip. Yani gelir düzeyine bakmadan tabaka tabaka hemen hemen aynı vergiyi alıyor. Ve bu adaletsizlik değiştirilmeden Türkiye'de de köklü bir değişimin olabilmesi pek mümkün değil. Bu birincisi. İkincisi, şimdi Ümit Hocam çok güzel anlattı. Aslında İYİ Parti'nin en sağlam kalesinden sesleniyor. Çok rahat o açıdan. İşte Bilge Hoca var, kendisi var. Ben kendisini hani bunu olumlu anlamda söylüyorum hocam. Bir siyasetçi olarak görmüyorum. İşin ehli bir hoca olarak görüyorum. Çünkü leş siyasetçiyim diyenlerin hali leş. Yani ortalama yirmi otuz yıllık bir e, partide artık hani tekkeyi bekleyen çorbayı içer derler bizde. Bekleye bekleye, bekleye bekleye bir noktada bir yerde top geliyor, onunla golünü atıyor.
Yine de leş demeyelim Gürkan.
Öyle Türkiye'de siyasetçi güruhunun çoğunluğu leş.
Şimdi oldu.
Çoğunluğu, e tamam ben şu an mevcut zamandan bahsediyorum.
Şimdi oldu Gürkan Bey. Hayır, biraz önce siyasetçi deyince leş. Çoğunluğu leş dersen ben de katılırım.
Tamam.
Ama siyaset yapanların o zaman el harabul Bağdat.
Siyasetçilerin, siyasetçilerin çoğu leş.
Seda Hanım, görüyorsunuz değil mi?
Altını çiziyorum.
Önce bunları konuştuğumuz için kızıyorlar. E, Türkiye'nin gerçek sorunlarını konuşalım diyorlar. Sonra geliyorlar başka bir yere. Türkiye'nin gerçek sorunu ekonomiyi konuşalım lütfen.
Hayır yok. Türkiye'deki ekonomistlerin de söylediği üzere, genel olarak mutabık kalındığı üzere ekonomik krizin altında yatan en temel faktör hukuk devletinden uzaklaşılması ve kurumların içinin boşaltılması.
<laughs> Peki.
Bu Merkez Bankası'yla başladı. Ondan sonra parça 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 devam etti. Onun altında yatan sebep ne? Yani kurumların içinin boşaltılmasının altında yatan temel sebep ne? Türkiye'nin hukuk devletinden ve toplumsal adaletten uzaklaşması. Ben bir hukukçu olarak bu açıdan baktığımda, şimdi seçimden önce İYİ Parti'den bahsediyorduk. En güçlü kalesi, teknokrat olarak çok hem idealist hem de işin ehli insanlar var.
Hı, ekonomi.
En güçlü kalesinden bile gol yiyen bir İYİ Parti var. Misal mesela. Şimdi bu kadar güçlü bir ekonomi kadronuz var ama sizin sesinizi hiçbir duyan yok. Şimdi mesela bugün Bilge Hoca bir tweet atmış.
Hı, gördüm.
E, hakikaten etkilenmemek çok zor. Ama baktığınızda Bilge Hoca'nın sesi İYİ Parti içerisinde ne kadar duyuluyor? Volüm bu kadar.
Çok duyuluyor.
Yok hocam.
Bak, çok duyulmuyor. Veyahut da işte Ümit Hoca'nın sesi. Ekranlarda olmanız parti içinde sesinizin çok duyulduğu anlamına gelmiyor hocam. Ben bunu İYİ Parti yönelik bir eleştiri olarak söylüyorum. Yani İYİ Parti nitelikli insanların arka planda olduğu yönetim kadrosunda ama ıvır zıvır, ıvır zıvır çok konuşan insanların, çok hamaset yapan insanların ön plana çıkabildiği bir yer. Mevcut haline söylüyorum. Şu, şuna da gelelim. dört ay önceden ne farklı Türkiye'de? Bu mevcut zamlar böyle. Mesela Ümit Hocam bir şey söyledi. Mehmet Şimşek'in geleceği dört ay önceden belliydi değil mi? Yani iyi veya kötü demek ki AK Parti'nin bir planı var. Gelirsek bu gelecek. Peki seçimlerden dört ay önce muhalefet cenahında ekonominin başına kimin geçeceği belli miydi? Bu konuda aday belli değildi ya. Bırakın ekonominin başına kimin geçeceği. Seçimlerden dört ay önceye kadar aday belli değildi.
Bu cevap haklarını sonra kullanıyoruz değil mi? Tamam.
Tabii hocam istediğiniz zaman. Şimdi şöyle bir problem var. Kemal Bey emekliye Tayyip Bey'in söylediğinden iki kat mı daha fazla bir zam vaadinde bulundu. Bunların neden karşı, bunun neden karşılığı olmadı?
on beş. Bir prim de o, pardon.
on beş evet. Bunun neden karşılığı olmadı? Çünkü bu ekonomik krizden çok daha öte iktidarın mevcut hali kullanarak veyahut da muhalefetin verdiği açıkları istismar ederek veya suistimal ederek atmış olduğu goller ve adaylık sürecinde yaşanan o fecaat kriz maalesef bu kadar korkunç bir ekonomik krize, tarihimizin gördüğü en büyük depremin varlığına ve o deprem sonrasında iktidarın iyi bir sınav verememesine rağmen getirdi. Bu milleti bu iktidara mahkum etti. Şimdi burada az önce Ümit Hocam güzel söylüyor. Burada iktidarı suçlarız. Halk iktidarı da suçlar ama kendisine alternatif sunamayan, kendisine nitelikli bir alternatif sunamayan muhalefeti de suçlar. Burada bu enkazın altında hepimiz kalıyoruz. Kimimiz az kalıyoruz, kimimiz çok kalıyoruz ama az önce bahsettim. Barınma problemi gerçekten çok ciddi, tahliye davalarında artış söz konusu. İcrada alacakta çok ciddi artış söz konusu. Bu mevcut durumun ötesine geçebilmek için benim gördüğüm iktidar, mesela Mehmet Şimşek açık bir şekilde iki bin yirmi altı diyebiliyor. İşte Merkez Bankası Başkanı iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden bahsediyor en erken. <clears throat> Zaten yerel seçimleri bu atmosferde ve bu nitelikte girmeyi göze almış. Ana hedefinin çok daha ciddi bir şekilde genel seçimler olduğunu ve o seçimlere şimdiden hazırlık olduğunu en azından ekonomik olarak gördüğümüz bir e, iktidar söz konusu. Muhalefet hani bu yerel seçimdeki ittifakla neyi ne kadar başarabilir? Veyahut da işte İstanbul'u alan Türkiye'yi alırdı. Hep aynı ezberlerle, denklemlerle nereye varabiliriz? Olmadı. İstanbul'u alan Türkiye'yi alamadı. Yani o yüzden önümüzdeki dönemde ben hocama katılıyorum. Yani her partinin kendi kuvvetini daha da artırarak, kendi söylemini daha da geliştirerek ön plana çıktığı bir seçim dönemi olmasını hakikaten bir yurttaş olarak bence tercih ederim. Ama bununla ne kadar başarılı olurlar? Seçim dönemi yaklaştığında, o belediye başkanlıklarının pazarlıkları yaklaştığında idealler ne kadar e, gündemde kalır? Ne kadar orada iç pazarlıklar devreye girer? Onu da önümüzdeki dönemde bakıp göreceğiz.